Evet arkadaşlar, geçenlerde eşim dedi ki bana baget al. Dedim ki baget ne? O dedi ki yüzük. Ya dedim ki ne kadardır ki o? İşte biraz pahalı dedi. Ya dedim cebimi çıkardım, şöyle dışarı doğru baktım. on lira para var. on liraya bırak bagetin taşını vermeyi. Bakkaldan çikolata vermiyorlar. Dedim ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Aha da arkadaşlar buradaki kuyumcuyu soymaya karar verdim. Kuyumcuyu soyma derken yani eşimin istediği o bageti alıp gideceğim. Ama polisler çok abarttı işi. Yani benim amacım soymak değildi yani, böyle çok abarttılar. Ben bir baget çalıp gidecektim. Yani ısrarla şey yapıyorlar. Organize suç çetesiymişim gibi davranıyorlar. Öyle bir şey yok yani. Fakirim. Baget alıp gideceğim. Şu masada bagete zar bagete doğru sıkma. Bagete doğru sıkma, onu cebime koyacağım şimdi birazdan. Bir dakika. Evet arkadaşlar, ne yapayım yani, evliliğim kurtulsun diye yapıyorum bunu. Ondan sonra işte polisler de gelince ortalık karıştı. Hala ısrarla polis bey bir tanesi yaklaş dedi ki ben de alamadım dedi eşime baget dedi. Bu işe yarıyorum dedi. Vallahi bırakırsanız yarayacak dedim de bırakmıyorsunuz yani. Bıraksanız ben gideceğim yani şimdi. Halledeceğim işimi de yani yok. Neyse kuyumcuya çok zararımız dokundu arkadaşlar. Yani şimdi bir baget çalacaktık. Adamın zararı beş on bin lira neyse o olacaktı. Ama şimdi yani adamın ne cam kaldı ne çerçeve kaldı. Bir şey kalmadı. Yani bir an önce buradan kurtulmaya çalışıyorum. Ne kadar az zarar o kadar iyidir. Yani kredi çekeceğim. Bu kuyumcunun e, camlarını şey yapacağım arkadaşlar. Yani ödeyeceğim, yapacak bir şey yok. Adam adamdan bageti alıyoruz. Arka şey yapmam, bırakmam yani böyle. Oğlum beni gören gidiyor. Ne yapıyorsunuz lan? Bak bak. Bakıyor buraya gidiyor. Ne yapıyorsun lan sen orada? Sen orada ne yapıyorsun? Camın arkası cama sıkmıyor ki adam direğe sıkıyor lan. Arkadaş şu armut gibi şeyler atmayın ya. Her yeri yeşil görüyorum ondan sonra. Atmayın ya. Bu armut değil de elma aromalısı varsa onu atın. Arkadaş en çok da şu kalkanlardan nefret ediyorum. Bir şeyin arkasına gizlenerek geliyor. Yani yapmayın bunu. Delikanlı ol. Karşıma direkt çık yani. Öyle de böyle de öleceksin çünkü. Evet arkadaşlar herhalde... Heh, tamam. Bizim ortak sağ olsun arabayı getirmiş. Benim arabaya çıkayım ben. Şu bagete zarar gelmeden bir çıkayım şuradan ya. Evet çıkıyorum. Çıkı... Bir durun, bir şey atmayın bir. Bir şey atmayın. Tamam. Da sen ölmeyi hak ediyorsun ama sen öl. Seninle de uğraşamayacağım şimdi. Arkadaş ya. Lan polisler size sinirler. Madem kredi çekeceğim. Madem kredi çekeceğim. Tam manasıyla katliam yapayım. Şunu da öldüreyim. Şu da ölsün orada. Sen, sen de öldüreceğim. Dur bekle. Heh. Arkamda birini bırakmayayım ki arkadaşlar belli olmaz. Şu katliam yapayım bir de. Bir şu cam çerçeve. Kredi çekeceğim nasıl olsa ödeyeceğim. Bari tam kredi çekeyim. Adamın her şeyini karşılayayım. Eski bir zaten cam çerçeve şöyle. Ha, tamam. Ha, şimdi gidebiliriz.
Evet arkadaşlar, kuyumcuyu soyduk. Tek taşı çaldık ama işte ondan sonra tünelin girişinden çıkamadık arkadaşlar ya. Giriş yaptık ama çıkamadık. Polisler burada bizi kıstırdı. Kumpas atmışlar. Şimdi burayı bir temizleyip çıkmamız lazım arkadaşlar. Burada bayağı bir şey olmuş. Arbede olmuş. Bir de kazı çalışması yapmışlar yolda, yani düz de geçemedik. Akıllıca davranmışlar, o tarafı kapatmamışlar. Biz de dedik ki kapanmamış herhalde, oradan devam edelim. Araba çukurun içine düştü. Ama bu iş burada bitmez. Ben bu tek taşı götürmem lazım. Amirim. Amirim götürmem lazım amirim. Hiç dinlemiyorsunuz. Hep sıkıyorsunuz. Hep sıkıyorsunuz. Buradan bir çıkayım. Buradan bir çıkayım. Yanımızdan da metro geçiyor herhalde. Çok hızlı geçiyor ya. Dursa ona atlayıp kaçacağım ama durmuyor arkadaşlar. Dursa var ya. Bak bak bak, gel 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 gel. Tada, buradayım. Ben, bana kumpas atmaya şey yapmayın aslanım yani. Ben, ben kumpas yemem ya. Çünkü kumpas bir ölçü birimi. Öl, ölçü birimi demişim. Ölçü aleti. Evet arkadaşlar, bu, bu, buradan nasıl çıkacağım bilmiyorum ama. Ortak neredesin ya? Ortak. La, bak, lan oğlum öleceksin lan, kan akıyor üstünden. Şu Robocop'ları öldür. Robocop'ları öldür. Yardım et biraz. Kızım arkanı dönüyorsun polis, arkanı dönüyorsun ya. Sen nasıl bir insansın ya? Lan seni bir daha getirmeyeceğim ya. Seni bir daha getirmeyeceğim. Sen benim başım belaya sokuyorsun ya. Kalkanını at, kalkan at, kalkan at. Eşit savaşalım, eşit eşit. Bende kalkan mı var? Şimdi o kalkan, sen kalkanlıyken de öldüreceğim. Sen bekle orada bir. Ben şuraya bir direğe. Lan, oğlum bak hep benim aklımı mı okuyorsun lan? Ne yapıyorsun? Benim gideceğim yerlerde duruyorsun hep. Evet arkadaşlar, ortağım öldü. Şükürler olsun. Paralar bana kaldı. Lan oğlum yandan sıkma dur. Araba da geldi hazır. Ortağım kayboldu arkadaşlar. Cenazesi bile bana yük olmadı. Kendini gömdü. Bak kalkanla at da gel diyorum. Yoksa ben seni perişan ederim diyorum. Hala kalkanla geliyorsun ya. Bak bak bu da neyine güveniyorsa bak orada gitmiş dışarıda duruyor öyle. Ya oğlum sizin çoluğunuz çocuğunuz yok mu arkadaş ya? Benimle uğraşmaya gidin işte. Eve sağa gidin, sağa sağa. Benimle uğraşmayın hadi hadi. Lan seni de öldüreceğim sen. Baa, ne attın lan? Ne attınız? Arkadaşlar kaçıyorum. Çünkü bunlar bitmiyor. Ölmeden yetiştik ya, şükürler olsun. Evet arkadaşlar, kuyumcunun masraflarını karşılamak için kredi çekmeye geldim bankaya. Banka bana ne dese beğenirsiniz. E dedi ki sana kredi veremeyiz. E ben de dedim neden? Dedi ki beyefendi bir önceki ay bu bankayı soydunuz zaten, para kalmadı. Banka kendini anca toparladı. Size para vererek kredi veririz. Verirsek diyor. Sen ödemezsin. Ödemeyeceğin için zaten paramız boşa gider dedi. Dedim ki ben de demek öyle. <laughs> Siz bilirsiniz. Ben de ortakları çağırdım arkadaşlar. Bankamatiğe varana kadar soyacağım. Yani kredi vermiyorlarsa yapacak bir şey yok. Ben bu bankayı soyarım. Hiç olmazsa taksit günü bekleme gibi derdim olmaz. Yoksa namusumla şerefimle ödeyecektim yani taksitleri.
Ki kendim bile inanmıyordum buna ama olsun, yapacağımı düşünüyordum. Abla ne yapıyorsun lan? Ablanın tuvaleti geldi herhalde, oraya çömelmiş. Evet arkadaşlar, yani dediğim o. Büyük kasayı para kalmamış büyük kasada, o yüzden bu, burada kasada da yok. Neyse, olanını soyacağız. Şu an bir bankayı geziyorum arkadaşlar. Veznede falan para var mı diye. Yok yani, buralarda hiç yok. Olanı soyup gideceğim. İki arkadaş var işte. İki arkadaş da çağırdım. Yardıma gelin arkadaşlar dedim. Kredi çekeceğim. Abi kredi çekmeye bizi niye çağırıyorsun? Öyle değil dedim. Temelli kredi çekeceğim. Para ağır oluyor. Taşımaya yardım edin dedim. Ondan dolayı geldiler sağ olsunlar. Onlar da kırmadılar beni. Dediler abi polis ne alaka falan filan. Ya dedim polis e, para için güvenlik sağlamaya geldi dedim. Ondan sonra dedim bunlar biraz şey istediler. Pay istediler. Ben de vermediğim için çatışma çıktı. Sıkıntı yok dedim yani. Öyle soygun boygun yok ortada. Onların haberi yok. Ben soyacağım burayı. Ne kadar az ortak o kadar iyi. Polisleri de öldürün. Bankamatikler tamam koçum. Tamam mı? Aferin. Tamam. Bankamatikleri soyduk arkadaşlar. Şimdi ee, şöyle diğer kasaya... Kasa nerede la diğer? Neyse ortak siz ilgilenin. Ben polislerle uğraşıyorum. Hadi. Hadi siz diğer bankamatiğin şeyini de çalıştırın. Evet, matkabı çalıştırmış bizimkiler. Onlar kasayı delene kadar biz de şurada katliam yapmaya devam edelim. Yani beni siz delirttiniz beni. Beni siz delirttiniz. Lan ben... Çekil lan. Çekil git abla. Çatışma var, ortasında duruyorsun ya. Beni siz delirttiniz. Ben gayet masum bir insandım. Geçinmeye çalışıyordum. Yani eşim de delirtti beni. Yani ne var yani, o yüzüğü niye istedin yani? Şimdi başımız dertten kurtulmuyor yani. Ha. Ha işte buralara kadar geldi olay. O içerisi polis kaynıyor ya. Buradan çıkarsak inşallah arkadaşlar hacca gideceğim.
Allah'ım! Allah'ım! Vallahi günahlarımdan arınacağım. Hacca gideceğim. Allah belamı versin, hacca gideceğim.
Üç kağıda tövbe edeceğim. Çıkamayabiliriz çünkü buradan. Aferin ortak, iyi sıkıyorsun ha. Ama işte yarım sıkıyorsun. Adamı ben öldürmek zorunda kalıyorum. Evet, para para hazır arkadaşlar. Şu kasayı da matkap deldi. Onları da aldık mı? Tamam. Bizim kredi parası tamam. Şimdi kuyumcuya gidip yardım etmeyi düşünüyordum ama şu kadar para beni gene bozdu arkadaşlar. <laughs> Etmeyebilirim. Kuyumcu kendi başının çaresine baksın. Yani para kolay kazanılmıyor. Burada bir emek var çünkü. Yani bu bankayı bir aydır izle. Ondan sonra işte giriş çıkışlara bak, para sevkiyatını ayarla bilmem ne. Yani zor oluyor arkadaşlar. Emeğimizde şey yapıyoruz. Emeğe saygı yani. Şu an aracın gelmesini bekliyorum gene. Bizim şoför biraz mala bağladı herhalde, geç geliyor. Bir gelse işimiz olacak da gelmiyor. İş, o gelince hemen arkadaşlar vakit kaybetmeden kaçacağım inşallah. Şunlar da bir ölmedi. Bizim ortaklar ölmedi. Ama şimdi paradan pay isterler de korkuyorum. Bak merminin önünden geçiyor adam, ölmüyor. Allah'ın takdiri ilahisi yani, yapacak bir şey yok ona. Ne katliam yaptım ya. Dur şarjörü değiştireyim lan. Kolun paravandan çıkıyor oğlum. Paravandan çıkıyor. Sen orada korumaya çalışıyorsun ya. Ya şu polisi öldürmesem öleceydin ya. Evet arkadaşlar, şuradan mermiyi alalım. Evet. Hadi buradan gidelim. Şşş. Alo hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hadi gidelim hadi. Hadi. Lan öbür kapıdan niye gidiyorsunuz? Dediler ki orada daha kısa, ben uzun yolu sevmiyorum. Polisle uğraşamam dediler. Ben de buradan yardırıyorum arkadaşlar. Şuradan geçeceğim. Şu iki arabanın arasından geçeyim gideyim.
Aa, kilo almışım ya. Geçemiyorum arkadaşlar, kilo almışım. Şurada, şuradan geçeyim ya. La beni bekleyin lan, beni bekleyin. Beni bekleyin. Bekle bekle bekle. Bekle. Bak, ka- kaçıp gidersiniz gidersiniz lan, yarısı da sizde paranın. Ha, hadi gidelim. Evet arkadaşlar. Sizinle çok güzel vakit geçirdiğim bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız abone olup beğenmeyi ve zil tuşuna basmayı unutmayın. En güzel günler sizin olsun. Hoşça kalın.